İzleyelim seni. Bu ne kanka ya?
Kanka.
Taktiğe bak amına koyayım.
Bu ne kanka ya?
Bizi çekme. Koş koş Sage can ver.
5 minutes later.
Kanka taktik iyiydi de uygulama yanlıştı bir tık ya.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Hele ben de sattım.
Sen ne alacaksın? Ben ona göre alayım. Smoke ya da gözcü fark etmez bana.
O zaman ben bir neon alayım kardeşim.
Direkt gitti sen, direkt gitti.
Ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Ne diyorsun oğlum? Baban yaşındayım, sen ne konuşuyorsun yarrağım?
Amına kodum sana
Ben de senin baban yaşındayım. Orospu evladı, ananı sikeyim şimdi.
Kes lan yarrağımı başı kes. Amına kodumun çocuğu. Kes.
Yarrağım ananı yakarım.
Konuşma konuşma avradını sikersin konuşma. Orospu çocuk kapat o
Aynen aynen aynen, of muteledim.
Oğlum amına kodum o sövüşün Allah'a benim benim canımı sıkma lan.
Asel mi gelmiş bakayım?
Ananı sikeyim. <laughs> Şunu çal ananı.
Niye Reyna gidiyorum birader? Zaten entry var.
Ananı sikeyim.
Videoyu çok kısa biliyorum. Sizlere Hesapcell'den bahsedeceğim. Hesapcell uzun süredir bizim sponsorumuz. İlk öncelikle açıklama kısmında verdiğim linkle Hesapcell'e giriş yapıyorsunuz. Valorant'la alakalı sadece VP değil, random hesaplar oluyor. Örneğin skin aralığı veriyorlar, e-posta garantili veriyorlar. Herhangi bir skinin garantisini veriyorlar, mesela Deli Pop, Oni. Ben direkt hesabıma VP alacağım diyorsanız burada Valorant Points var. Aldığınızda anında teslim ediliyor. Onun dışında fırsatlar var, bu çok önemli. Hafta sonları hafta sonu indirimleri var burada gördüğünüz gibi. Her günde burada günün fırsatları oluyor. Ayrıca bizim şans kutumuz da burada var. 250 TL'yi bunu açabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Hadi ismimin Alexandro Del Piero olmasını isterdim ha.
Tamam kanka. Sen çok Instagram izliyorsun abi, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Ne alaka kanka? İsterdim yani öyle bir şey olmasın.
Ya elemanı tanımıyorsun be kanka. Bir önüne çıktı adam söylüyordu. Hayatta 2-0 önden başlamak dedim.
Kanka.
Alexander Del Piero izlemişsin tamam mı?
Kanka ben sadece ismini biliyorum. Umurumda değil kim oldu. Ben çok sevdim ismini adamın.
Tamam işte, bak Bu arada malsın işte.
İsmini çok sevdim. Dur bakayım kimmiş.
Futbolcu ama.
Ne yapayım kanka, futbolcuysa ne yapabilirim yani? İsmini çok sevdim adamın. Bu LK girin de benim B kurulmam lazım diyor. Sen bir rahat olsana kanka, ben taşıyacağım seni ya.
Bak aç şuna bak.
Aa, kulağına sıyırdı. Lan çık! Çık!
Adam
İzleyelim seni.
Sağında varıyorum.
Abi nasıl ya?
Ya arkası yok, adam vuramıyorum ya. Öyle bir sıkıntı var bende.
Sen salak mısın ya?
Adam da çal.
Buradalar lan.
Helal.
Yerleştirildi.
Bir lamba tarafı var. Reyna lamba tarafında.
Bir düşman kaldı. 3.
Helalsiniz. Diğeri short tarafında takılıyor genelde. Helal helal. Geliyorum.
Tamam var.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Burada Reyna. Kaçıyor.
Vay amına.
<laughs> Onu da ben aldım ya.
5'inden geçtim ben.
Seviyorum adamı. Hoşuma gidiyor.
Ben de seviyorum ama izlemiyorum.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ben tam bir ucube gibi oynuyorum ya.
Burger Jet.
Tipi derim kanka, ne lurkuru.
Smoke.
Skandal.
Beş atıyor adam gene.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Sakin.
Rahatta kalın ya.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Haddini bil.
Sarsatabilir.
Geldi lan yakına.
Yakın var mı?
Uçtu sanki bir Aynen backside, backside duvar arkası.
Eğlence bitti. Bir düşman kaldı.
22 vurdum.
Arka.
Biri gitti. Ayakta kalan son oyuncu.
Nice bro.
Güçlüymüş gördüm.
Bana atsana o yerdekine. Arka geliyor.
Kalabalık arka.
Amanı be. Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. İyi uykular. Düşman yerde.
İkisi orada herhalde. Aynen ikisi orada.
Ulti Q var.
Bir düşman kaldı.
Nice lan sana. Bravo Jet.
Gözlerim kapalıdır. Sobe. Bir düşman kaldı.
Ah be.
Ente.
İki dirs.
Ne ara geldi?
Karbon bitmedi.
A'da düştü.
Allah Allah. Aman nerede acaba?
Dikkat dikkat.
Ne yapayım ki?
Chat, eline koluna sağlık dostum ya.
Eyvallah.
Spike yerleştirildi.
Merdiven merdiven. Sol.
Tamam da Omen da var.
İkisi de orada herhalde.
Spike Osman var.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal, çok iyisin. Yarı değil bu arada.
Neyse ne.
Helal
Nice be, nice be.
Çözdüm mü?
Aldık değil mi?
Çözdüm çözdüm.
Aldık aldık ya.
Alamadım sanki.
Çözdüm.
Ben Smoke'un geldiğini görmedim ha.
Atsana bana bir acil.
Amına koyayım, oyunu 3 kişi başladık ya. Ona rağmen alıyoruz ya. Dediğim şey oldu ya.
İndi.
Adamlar girmiş amına koyayım.
Çözdüm abi. Oğlum vuruyor ne? Kaç ya ağacı.
Bir düşman
O da orada.
Ulti açacak direkt amına.
Neyse ne. Tek tabanca.
Şu kadar korkak oynuyor ya.